What's up bro?
Are you are you Turkish?
Yeah, but I am Russ.
Uh,
Abi akmak ne demek? Bak burada ilk yayın açtım. Böyle gülüyorum. Sadece gülüyorum abi. Böyle bir şey yok. Hoş geldin abi bu arada. Böyle yayını açtım abi. Direkt oyuna girdim. Maç buldu. Oyuna bir girdim abi. İşte poligon moligon girmedi. Direkt oyuna girdim. Böyle bir şey olamaz abi. Çok teşekkür ediyorum. Bu olağanüstü bir şey yani benim için. Çok teşekkür ederim abi tekrardan. Hepinize. Bak cidden bu saatten sonra çok nadir küfür ederim. Niye biliyor musunuz? Mermilerim o kadar güzel gidiyor ki kanka. Böyle birebir fightları falan kazanıyorum off stream'de. Benden mutlusu olamaz yani. One garage.
Lucy.
Lan oğlum bütün timing yedik ya. O bu olmaz işte kanka. Kanka olmaz. Ama kanka böyle bir vuruş var mı ya? yedi, yedi yüz F P S ne oldu Sami, kıskandın mı? Ha.
Walking long.
Can you wait?
I'm defusing.
Nice.
Nice.
Bro.
Güzel abi, eline sağlık.
Ferit abi izliyorsan bu senin için de abi. This is for you. New P C şekli. O P C'de kim olsa Rus olur musun kanka? <laughs> Sami ne anlatıyorsun Kanks? Ferit abiye söylerim bak seni. Derim turnuva öncesi moral bozuyor abi. Mentalimi düşürüyor. Ben bilmiyorum. Dikkat et. O neymiş moruk? Gitti bütün ekolar. Bütün ekolar gitti kankam. Ağlamak üzereyim. Bugün İtop şey işte video falan çekiyoruz. Dışarıda muhabbet ediyoruz. Ferit abinin yanına gidiyorum. Ne diyorum biliyor musun? Nasılsın abi diyorum. Rushing A.
I, I have multi for it, guys.
Two rushing. Reyna low. One more long, one more long man.
One Edik duvar. Working wall.
Ah yine aynısı. Kanka tam peekleyecekken peekliyor ya.
Under heaven, under heaven.
Normal normal. Nice.
Church, church, church.
Eren hoş geldin.
Good job, boys.
Ya P M var. One more.
Nice.
One more.
Garage one, garage one.
Nice one. One here, one here, guys.
Push
Kanka bak yemin ediyorum tamam mı? Ferit abi görünce ne bileyim oğlum Ronaldo'yu gö- görmüş kadar heyecanlanıyor olabilirim bak bu arada. Şakasız.
Son on saniye.
Can you take up bro?
Spike A'da
Yapma işte, yapma işte. Nice.
Backside, backside.
Değişken silindi. Düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Evet kankam drop var. Yapamıyorum maalesef, çok özür diliyorum ama olmuyor beyler. Gönül ister ki sekiz bin bitte vereyim ama internet bu yani. İnşallah ileride ayrı iş olursa muazzam olacak.
I have flash ready.
No, no problem.
One long.
We can. I have flash ready. Flashing now.
On the wall. Too long, too long.
I have
I'm smoking.
You can revive.
come, come city, come city, guys.
Come city, yeah, guys, come. Default. Oh my god. Yeah, Sova have gonna ult. Just pick, pick the bomb. Like, uh, tap, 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 tap. Bro, tap your bro, you.
Oy. Eline sağlık.
Uh,
Limi, Lime, Lime alone, Lime.
Düşman yerde.
Бля, one garage, went back.
Dostlarımı yok edemem.
Ah be, ah be.
Go away. Go away, go away.
Gaza geldim. O ne oğlum?
Kalan son oyun.
As bir. Anla ki. Beyler şunun bilgilendirmesini yapayım. Valorant oynuyorsanız direkt A M D yani hiç düşünmeyin. Bütçesi ne olursa olsun Intel'e göre daha iyi F P S alacağınızdan eminim.
Miki gonna pick
Her türlü.
One more, one more.
Be careful I push. One city.
window one.
İş kafada bitiyor.
Window, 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 window.
One C T. I hit him thirty. Nice bro. Nice round.
Maybe backside. Maybe back.
Dead. Is low. O nasıl bir ok? Is low. Healing geldi.
Heal.
Atladı aşağıda sağda, Vandal aldırtma istersen. Helal oğlum sana lan. Bravo. Vandal var adam. Aynen.
Sorry, sorry bro. One more window. I wall window. Go, go, go side.
One, one tap. Let's go back, let's go back.
One pushing window, one B.
He's one H P. He's one H P. Sova one H P.
Dead.
Kanka şu çocuğun şok okları patlıyor direkt bende ya.
Let's hold, let's hold.
Alın oğlum böyle, helal lan size.
Last aim.
Güvenim sonsuz. This is my team.
I'm watching you, no pick.
Nice hello.
İstiyor mu glitch baba abi?
Oğlum, hemen hemen hemen. Oyun çok akıcı.
The rest my window maybe.
I'm blind.
Nice, we can rush.
Duel, duel.
One more, one more.
No pushing window.
Garage, garage.
Minus.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Onu salayım ben moruk.
twenty bucks.
Ne diyorsun sen?
So low.
Hissettim hissettim. Olmadı.
I show A long, A long. I have my own.
Düşman yerde.
Right?
Side side side. Side Sage.
Spike A'da düştü.
C T one.
Last city, last city. I heard him city, last city. Trust me.
Take home.
Yes, city.
Bro, heaven coming up.
Pushing. Backside, backside, backside. Nice, G G.
G G boys.
Eline sağlık.
Senin de eline sağlık.
Armanen.
O düdük ses sprey. Anla ki Niren'cum.